El Nusra'dan ayrılan bu grubun Amerikalılar tarafından kurulduğunu Trump, Obama kurdurdu diyerek söylüyor.
Tabii.
Evet.
Bunlar istediği kadar radikal İslamcı, şucu bucu diye yani
Tabii.
Yok canım.
Selefici olursa olsun bu operasyonu İsrail ve Amerika'nın organize etmeden bunu yapacakları veya icazet vermeden yapacaklarını şaşırmamamız lazım, görmemiz lazım.
İslam'la alakaları yok.
Şimdi Suriye'de devlet yok. Şam çevresinde bir devlet var ama Türkiye onunla gel anlaşalım, birçok şeyi görüşelim dediği halde Esad Türkiye'ye res çekiyor. Hayır diyor, Türk devletinin bu Afrin, Bahardalı, Fırat Kalkanı harekatlarının hepsinden çıkın gidin, ondan sonra görüşelim diyor. Şimdi devlet olmayan adama da birileri gönderiyor. Kim gönderiyor? İran gönderiyor. İran'ın Şii hilali vardı. Bu Şii hilalin kuzeybatı ucu da Suriye'deydi. Hasan Nasrallah Lübnan'da öldürüldükten sonra kuzeybatıdaki İran'ın Şii gücü bitti. İsrail şunu söylüyor, diyor ki Suriye'ye sen İran'dan gelen silah yolunu kapatacaksın. Suriye bunu evet diyor. Amerika İran'dan gelecek. İran ne yapıyor? İran da diyor ki biz artık Batı ile savaşmak istemiyoruz. Çünkü Amerika'nın 21. yüzyılda uyguladığı politikalarda İran'ın 3 devlete bölünmesi lazım. 3 devlete bölünmek için faaliyet yapıyor. İran bu bölünmeyi kurşalamak için oradaki Şii Hilal'in kuzeybatı ucundaki ekiplerine üzerinden vazgeçti. Vazgeçince Hizbullah zaten Nasrallah öyle öldürüldü. Nasrallah bir nevi İran sattı.
Tabii.
Şimdi Nasrallah ölünce Suriye şu İran'a güvenerek şöyle bir Kasım Süleyman'ı döneminde çok güveniyordu Esad ve Rusya Dışişleri Alexander üzerinden Türkiye ile anlaşın diye o kadar baskı yaptığı halde Esad bize şartlar sunmaya çalıştı. Ve Rusya şu anda bize karşı da bir politika uyguluyor. Bizim Suriye'deki operasyon yapmamızı Rusya engelliyor. Bunu görmemiz lazım. Biz bugün niye Suriye'ye operasyon yapamıyoruz? Hava sahasını bize kapattı. İsrail'in Şii milislerin bölgelerine, yani Şam'ın kuzeyinde, Halep'in kuzeyindeki, hatta M4, M4, M5 üzerindeki Şii İranlıların kurduğu köyleri bombaladı ve Putin buna sesini çıkarmadı. Sessizliğin ana sebebi bu.
Amerika neden bu operasyona yapıyor? Türkiye açısından ne olacağını da söyleyeceğim. Amerika'da Başkan seçilen kişi başkan seçildiği günden görev alacağı güne kadar 3 ay müesses nizam tarafından imtihan dersi alınır. Ve onu yeni dünya düzenindeki faaliyetlerini yapacaklar belirtilir. Şu andaki Trump bu eğitimde ve bugüne kadar sesi çıkmamasının ana sebebi de bu. Peki Türkiye açısından ne? Türkiye burada Rusya ile anlaşmamızda İdlib'in E4, M4 sınırındaki bölgede karakollar kurdu.
M4 koridor, evet.
İçerideki 1 milyona yakın insanın barınacağı bir şehir kurdu. Türkiye'deki Suriye'den gelenleri oraya göndermek için hazırlıklar yapıyor. Bu harekat El Nusra'nın, Tahrir Şam'ın yapmış olduğu bizim aleyhimize. Çünkü bizim mültecilerin gitmesini engelliyor. Bir de sen bu insanları kurduğun karakollarla Rusya ile bizi karşı karşıya getiriyor. Sen bu karakollarla buradaki faaliyeti engelleyemedindir. Elbette bizim devlet aklımız bunlara hazırlık yapan bir faaliyetler içerisindedir. Tel Rıfat diyoruz. Tel Rifat'ı Amerikalılar bir gecede Ruslara teslim etti. Ruslar da YPG'ye teslim etti. Şimdi benim korkum burada şu. Halep'i, Tahrir Şam'ı çıkarılır. Çok kolay. O şey vatandaşın, çünkü orada şehirleşmeyle beraber bu yabani insanları veya dağda yaşayan insanları şehirleşmeyle siz modernleştirebilirsiniz.